Sarımsak turşusu deneyelim şöyle. Bu arada bu biraz yenilmiş görüyorsunuz. Ben sizden e, video çekmeyi akıl edemedim. E, video çekmeden önce biraz yedim. Şimdi sizinle de deneyeceğim sadece. Benden başka kimse yemediği için bunu evde elimde. Lan <laughs> çok dipte kaşık alacağım. Kendimi göstermemeye çalışıyorum. Ay. Şurada kaşık. Kaşık, kaşık. Kaşık. Kankam geldi ama telefona bakıyor. Telefon değil. Neyse. Şöyle alalım. Bakacağım şimdi tadına. Ya tadına bakmayın. Biliyorum tadını da. Sizle de deneyeyim dedim. Hmm. Çok güzel bu arada. Bir de koklayayım dur. Ben koklayayım şunu. Şöyle. Oo, çok fena kokuyor. Hemen sürekli görüyordum bu arada. Evet. Tadı muhteşem. Ama her yerde de görüyorum ben, deniyorlar, kutur kutur yiyorlardı. Canım çekti, alayım dedim, biraz yedim, video çekmek aklıma gelmedi. Şimdi aklıma geldi. <coughs> Video çektim. Yani tadı acayip güzel, kokusu biraz böyle kötü. Arkadaşlar. Ee, bir de ee, arkadaşlar kokusu kötü. Bazı yerlerde görüyorum, onlar hiç kokusu yok diyor. Benimkinin kokusu var bu arada. Hadi hoşça kal.